Merhaba, bu videoda sizlere iki milyon yıllık yerküre tarihini barındıran Kolorado Nehri çizgili kayalardan, Büyük Kanyon'dan bahsedeceğim. Kupkuru bir çöle toslayan küçük mavi bir çift kanatlı uçak, ekranın etrafına yerleştirilmiş beş katlı ultramodern bir sinema anlamına gelen IMAX'ın kapasitesini göstermek için bir filmde kullanılmıştır. Aniden ve şaşırtıcı bir biçimde çift kanatlı uçak Büyük Kanyon'un ucuna gelir ve buradan aşağı doğru düşer. Siz de onunla birlikte dönerek ve yuvarlanarak o inanılmaz uçuruma aşağı düşersiniz. Ancak hiçbir film sizi kanyonun kendisinin hissettirdiği dehşet verici etkiye hazırlayamaz. Hatta otobüsler dolusu gürültücü genç bile bu kadar geniş, bu kadar eski ve bu kadar dingin bir şeyin varlığı karşısında sessizleşmiştir. Kolorado Nehri tarafından oyulan bu engin çukur baş döndürücü bir şekilde ortalama bir nokta altı kilometre derinliğe ve on beş kilometre genişliğe sahiptir ve dört yüz elli kilometre boyunca uzanmaktadır. Nehrin herhangi bir yirmi bir kilometrelik bölümü tüm Manhattan adasına düşebilir ve yanınızdaki gökdelenlerin tepesini incelemek için özel gözlüklere ihtiyaç duyabilirsiniz. Biçim ve renkleri saatte ve mevsime göre değişir. Şafak vakti o kadar uzak olmasına karşın sanki dokunulabilecekmiş gibi yakın görünen diğer uçtaki çizgili kayalar aşağılarındaki mavi kanyonun üzerinde gümüş rengi lekeler oluşturur. İlkbahar sabahları derinlikleri üzerinde kar ayakkabısı ile yürüyebilecek izlenimi veren koyulukta bir sis ile doldurur. Ay ışığı uzaklıkları beyaz ve parlak mavi ile aydınlatır ve gün batımı ışıkları üstteki sarp kayalıkları pespembe bir renge boyar. Yağmurların büyük bir kısmı kanyona ulaşamadan buharlaşır ve bu nedenle nehrin en derinlerinde çöl gibi kupkuru bir arazi vardır. Buna karşılık güney uçtan belirgin ölçüde yüksek olan kuzey uç Mayıs ortalarına kadar Arktik karlarla kaplıdır. Bu iki tezatlık, iklimsel farklılıklar, tundra, ılıman ormanlık ve konifer orman ile kendisini gösterir. Bir dağa çıkılırken olduğu gibi her üç yüz metre yükseklik, düzlükte beş yüz kilometre kuzeye doğru yapılan bir seyahat ile karşılaştırılabilecek iklimsel bir değişiklik oluşturur. Bu çeşitlilik çok zengin bir vahşi yaşam yelpazesinin oluşmasını sağlamıştır. Uzun boynuzlu koyun gibi dağ hayvanları, çıngıraklı yılan gibi çöl canlılarının yakınlarına kadar gelmektedir. Ve kanyonun iki tarafındaki geniş araziler bazı hayvanların kesinlikle karşılaşmamasını sağlar. Kuzey ucun sarkık kulaklı sincapları güney uçtakilerden oldukça farklı alt türleri teşkil eder. Söylentiye göre yıllar önce gezgin bir kovboy kanyonun korkunç derinliklerine doğru bakmış ve şöyle demiştir: Burada kesinlikle bir şeyler olmuş olmalı.
Bir ziyaretçi olduğu için diğer birçoğu gibi kanyonun aslında tabanındaki bir nehir şeridi nedeniyle şekillendiğine inanamamıştır. Sadece çok yakın incelemeler, günlük on binlerce tonluk tortuları barındıran Colorado'nun şiddetli bir akıntıdan ibaret olduğunun anlaşılmasını sağlar. İçmek için çok yoğun, sürmek için çok ince diye şikayet etmekteymiş eski yerleşimciler. Vadinin genişliği beş milyon yıllık rüzgar, soğuk ve yağmur tarafından meydana gelen erozyonun yardımıyla eriyen karlar tarafından beslenen ırmak kollarına bağlıdır. Derin, büyük kesik Colorado tarafından yapılmıştır. İlk kaşiflerin yaptığı gibi nehrin sonsuz bir zaman diliminde şu andaki derinliğine doğru yol açtığını düşünmek mantıklıdır. Gerçekte nehir aşağı yukarı deniz seviyesinden altı yüz metre kadar her zamanki yerinde durmaktadır. Zaman içerisinde yavaş yavaş yükselen karadır. Ancak bu o kadar yavaş gerçekleşmiştir ki Colorado'nun aşındırıcı gücü her iki tarafta da kanyon duvarları yükseklere tırmanırken onun kendi yerinde durmasına imkan vermiştir. Kanyonun hikayesi kayaların katman katman derinliklerden yüzeye doğru çıkmasıyla farklı yaşlarından anlaşılmaktadır. Bunlardan en alçağı Colorado'nun aktığı iç vadidir. iki milyon yıl önce buradaki karanlık kaya Himalayalar kadar yüksek bir dağ sırasının parçasıydı. Dağlar aşınarak bir düzlüğe dönüşmüş ve sığ bir deniz haline gelmiştir. Deniz tabanında biriken kireç taşı bir milyar yaşında plankton fosilleri içermektedir. Yukarılarda kayaların günlüğü, amfibilerin ve sürüngenlerin ayak izlerinin bulunduğu çamurlu sellerin altında kalarak ve aşınarak düzlüklere dönüştüğü tarihi afetleri anlatmaktadır. Bir zamanlar çöl ve bataklık olan ve mercanların yaşadığı eski deniz katmanları vardır. Nehir altı milyon yıl öncesine kadar aşındırmasına başlamamıştır. bir milyon yıldan az bir süre önce vadinin bir ucundan lav yayılımı başladığında kanyon çoktan şu andaki derinliği olan on beş metreye ulaşmıştır. Bu yerküre günlüğünün katmanlı sayfalarını inceleyen ziyaretçiler bu konuyu anlaşılamayacak kadar geniş bulabilir. Bunların çoğu açığa çıkan gizliliklerini görmenin ürpertici heyecanını hissedecektir.